Bunları bana Allah rahmet eylesin vefat eden dedem almıştı. O yüzden biraz anısı var.
Allah!
CD'leri ezdim mi?
Oha, şükürler olsun. Saatime bir şey olmamış, şükürler olsun.
Abi şaka mı? Ya salak mısın oğlum sen? Lavuğa bak, Enes Batur musun oğlum sen? O kadar paran mı var lan senin? Oh.
Yapma kanka, yeter ama bak bokunu çıkartıyorsun. Sen bunu bu hale getirdin ya, ben sana neler yapacağım. Ha size yemin olsun. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte yanımda görmüş olduğunuz gibi dünya Netflix yıldızı, Aşk 101 starı Rıdvan var. Rıdvan nasılsın?
Çok kötüyüm.
Neden?
Telefonumu aldı.
<laughs> Arkadaşlar bugün Rıdvan ve benim çok değerli eşyalarımız var. Bir o kadar bizim için önemli maddi veyahut da manevi olan eşyalarımız şu anda arabanın bagajında duruyor. Bundan yaklaşık 9 ay önce ileri geri diye bir tane video çekmiştim. Hatırlayanlar vardır ve video harika bir like geldi. Eğer ki bu videonun, yani bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya da sizlerden güzel bir like bekliyorum. Lütfen like atıp abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bu serinin devamını sizler için getireceğim. Şimdi Rıdvan, geldiğin için hoş geldin kardeşim. Bugün belki ya senin canın acıyacak ya benim canım acıyacak ama sıkıntı yok. Ben çünkü Samet tarafından alışkınım. Gelin arkadaşlar. Gelin. Burada Rıdvan'ın telefonu. İlk başta şu sol tarafa bakalım isterseniz. Rıdvan'ın telefonu, Rıdvan'ın şeyi, bu neydi?
Anakartı.
Ekran kartı, benim oyunlarım ve bir adet balon var. Neden koyduk bilmiyorum. Bir adet çalışan tamamen laptop şöyle. Benim laptopum bu arada, eski bir laptopum. Ama içinde çok eski videolarım falan var. Oyun kanalımdan kalma. Ondan sonra burada değerli bir tane saatim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok lüks.
Kaç para lan o?
1000 lira kardeşim. Onun dışında GTA 5'im var.
Ezeyim amına.
Ondan sonra burada bir tane mousepad'imiz. Gene tekrardan bir tane anakart ve eski bir tane kamera. Arkadaşlar bunların hepsi çalışır vaziyette. Hiçbir tanesinde böyle en ufak bir hata falan filan yok. Haberiniz olsun. Bugün ya Rıdvan'ın eşyaları ezilecek ya benim eşyalarım ezilecek ama sizler kanka bak şimdi ona dokunurken dikkatli olacaksın. Ben sana söylüyorum. Ne olur ne olmaz. O yüzden kapat onu.
Ben onu bir ezeyim de <laughs> dokunmayı görsen.
Buradan kanka mesela benim eşyamı koyuyorsun ya. Oyunun mantığını anlatıyorum. Geriye benim eşyamı koydun. İleriye de kendi eşyanı koyacaksın. Arabanın başına ben oturacağım. Sadece tahmin edeceğim. Ya ileri gideceğim ya geri gideceğim. Anladın mı olayı?
Anladım ya. Çok kötü bu ya.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz kanka.
Hayır ya.
Güzel bir video olmasını planlıyorum. Lütfen like atıp kanalıma da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Rıdvan araba sürmesini bilmiyor. Onun tahminini ben yapacağım yani. Arabaya bindiğim zaman o ileri derse ileri gideceğim, geri derse geri gideceğim.
Aynen arkadaşlar, az önce denedim, arabayı eziyordum.
Lova az önce arabayı verdim, uçuruma götürüyordu arkadaşlar.
<laughs>
Başlayalım mı?
Başlayalım o zaman.
Tamam, ilk o zaman ben geçeyim kanka koltuğun başına.
Buyur geç.
Sen de istediğini ileriye geriye koy. Sen de.
Ah, koysam şimdi ya. <laughs> Senin eşyan oluyor mu? <laughs>
Hayır. Bir tanesi senin eşyan, bir tanesi benim eşyam. Tamam, laptopu koyabilirsin kanka.
Zaten <laughs> şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu oyunların cidden bende değeri fazla. Ben kendime hafif eşyalar <laughs> koyacağım. Hani telefonum daha önemli şu an. Onun da laptopunu koyayım da. <laughs> Ya da dur. Laptopunu koymayayım şimdilik. Atını koyacağım, saatini. <laughs> Çok fazla dendi. Bakma lan.
Evet, bu arada kapalı işte onlar. İkisi de kapalı. Camlarımız kapalı arkadaşlar.
Bakma. Çıkartma kafanı oradan. Böyle bir hainlik yapalım. <laughs> Diğer oyunlarımı kıyamam şimdilik. Ya da koy gitsin ya iki tane. Neyse, internetten indiririm. Bunları bana Allah rahmet eylesin vefat eden dedem almıştı. O yüzden biraz anısı var. Ama yapacak bir şey yok.
Evet. Bu arada arkadaşlar camlarımız kapalı tamamıyla. Buradaki cam da gözükmüyor. Arka tarafta bagaj açık olduğu için. Buradaki şey de kapalı. Her yer kapalı şu anda, ben hiçbir şey görmüyorum. Rıdvan hazır mısın?
Hazırım.
Ya geri gideceğim ya ileri ama benim tahminim Yasin geri git diyor içimden. Hadi bakalım.
<laughs> Bence geri gitme.
Oğlum bir şey koymadın mı?
Koydum.
Eziyor mu şu anda peki?
Ezdim.
Ne koydun? Ne koydun? Allah'ım benim bir şeyim gitmesin. Lütfen benim bir şeyim gitmesin. Lütfen benim bir şeyim gitmesin. Benim bir eşyama bir zarar geldi mi?
Yo.
Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Vallahi.
CD'leri ezdin mi?
Oha, şükürler olsun. Saatime bir şey olmamış. Şükürler olsun.
Allah belanı versin ya.
Ay tamam.
Neyse benim
CD'lerin gitti mi? Bu arada bir şey söyleyeceğim kanka. Tut bir.
orijinal olduğu için kırılmamış. <laughs> Saçmalama lan.
Kanka yok öyle bir şey. Ah. Ne yok? Bunun amacı kırılmak zaten. Zarar gelmesi lazımdı.
Ama kıramadım.
Bunun amacı da kırılmak o zaman.
Hayır hayır hayır, yapma. Yapma. Tamam. Sıra Rıdvan'ın sırası.
Allah Allah ya.
Rıdvan otur koltuğa. Yan koltuğa otur, geç geliyorum.
Allah Allah ya.
Otur. Oh be arkadaşlar, şükürler olsun. Ama onun bir tane CD'sini kırdım. Bu arada Rıdvan için bu CD'ler çok önemliydi. Bayağı önemliydi arkadaşlar. Neyse gelin. Bilenler bilir. GTA 5'im var arkadaşlar. GTA 5'imi koyacağım. Yapacak bir şey yok. Ve bir adet de Rıdvan'ın telefonu. Bu da Rıdvan'ın telefonu olduğu için Rıdvan'ın telefonunu da koyacağım. Gelin. Bak şimdi. Şimdi karar seçimi Rıdvan'da. Eğer ki ileri derse kendisi, geri derse ben. Hadi bakalım.
Çok korkuyorum Kur'an.
İleri mi gideyim, geri mi gideyim?
Şimdi hangi eşyamı koydun?
Sen de. Ben susuyorum. Kanka telefonunu koydum, yalan yok.
Yemin etsene ya.
Kendi eşyam olarak da kötü bir eşya koymadım. GTA 5 CD'mi koydum.
GTA 5 CD'siyle telefonum bir mi ya?
Bir değil tabii ki, GTA 5 daha pahalı. <laughs> Tamam, senin telefonun daha pahalı ama ileri mi gideyim, geri mi gideyim?
<laughs>
Hangi tarafa gideyim sen seç.
Allah'ım ileri ağlarım bütün sermayemi amını.
Tamam.
Oğlum.
Kendisi ileri dedi, duydunuz. Yavaş yavaş ileri gideceğim.
Anneni sikeyim. Oğlum.
İyi misin? Bir şey olmaz ya, yeni telefon alırız. Oğlum ne olacak lan? Bir telefon için kardeşini kırmazsın değil mi?
Anneni sikeyim.
Oğlum ne oldu? Kanka bir şey olmaz lan. Telefon sonuç olarak yenisini alırız. Bakayım.
Oğlum saçmalama oğlum. Seni... Abi şaka mı? Ya salak mısın oğlum sen? Lavuğa bak, Enes Batur musun oğlum sen? O kadar paran mı var lan senin? Abi şaka, kafayı yiyeceğim Kur'an. Abi şaka mı yapıyor? Kur'an çarpsın.
Ben sana dedim videoyu oynamayalım diye.
Abi şaka mısın sen?
Lan ne olacak? Tamam geç sen oturup kes koltuğa.
Abi şaka mısın sen ya? Kur'an çarpsın ya.
Tamam tamam kanka üzülme. Tamam yenisi sana. Bu videoya bir güzel bir like gelirse Rıdvan'a telefonu.
Ya sokarım like'ına.
<laughs> Tamam.
Ver telefonunu ver, annemi arayayım bari. Dur oğlum.
Tamam tamam ben açıklarız. Videodan sonra açıklarız.
Ya saçmalama oğlum kanka, görmüyor musun ya? Şu hale bak ya.
Tamam bir şey olmaz, sakin ol.
Ya kanka nasıl bir şey olmaz ya?
Tamam sen geç istiyorsan sen otur koltuğa.
Ya kanka.
Tamam gel gel. Sinirlenme sinirlenme.
Ya kanka başlayacağım o sokacağım videona ya.
Tamam.
Böyle video mu çekilir ya?
Tamam gel gel.
Amına koyarım ya. Benim eşyalarım kırıldı ya.
Gel gel tamam sen gel benim eşyalarımdan koy, istediğini koy al. Senin.
Geç arabaya.
Tamam geçiyorum.
İş yok, güç yok. Anasını satayım, bir tane telefonumuz vardı. Kur'an çarpsın ya.
Ben bu bilgisayarı normal koyar mıyım? <clears throat> Ben bu bilgisayarı normal koyarım ha. Ah. Ekran kartıma. Ah. Daha fazla kaybedecek bir şeyim yok. Al, istiyorsa ekran kartımı ezsin. Bu araba bu bilgisayarı parçalamasın. Kur'an çarpsın var ya, yerden yere vuracağım. Bakmasın. Kafayı yiyeceğim, telefonum gitti ya. Şaka gibi ya.
Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam mıyız?
Bir dakika, son bir ayarlama yapayım.
Tamam.
İnşallah iyice ezersin de.
Bakmıyorum.
Ezilir mi böyle ya? Tamam, sen de.
Bende mi? Bende mi? Okey. Tahmini güçlerim olarak az önce ileri gittiğimiz için sen ileriye bir daha gitmeyeceğim diye benim eşyamı koymuş olabilirsin. Geride de senin eşyan var diye tahmin ediyorum. Geri geri gitmeyi planlıyorum.
Sen bilirsin genç. Sen bilirsin.
Acaba ileri mi gitsem lan? Ben geri geri gideceğim ya. Sonra pişman olacağım demiyorum.
Oh. Oh, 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 oh. Anasını satayım.
Ne kırılıyor şu anda? Canım acıyor. Kur'an çarpsın canım acıyor.
Ömrüm gidiyor, ömrün şerefsiz.
Ne oldu? Ne kırıldı? Merak ettim gerçekten. Ne kırıldı?
Bak lastik izine bak. Al.
Yapılır mı ya? Allah bir şey olmamış ki. Sapasağlam duruyor. Bir şey olmamış. Gayet gayet iyi duruyor.
Şimdi ben bunu böyle bırakacağım mı sanıyorsun?
Kanka kıracak mısın onu cidden?
Arkadaşlar diğer ismim CM Punk.
Sen şerefsizsin ya. Yemin ediyorum şerefsizsin.
Benim telefonumu kırdın ha. Kur'an çarpsın ben bunu parçalamadan.
Ayıp lan sana. Ayıp, yemin ediyorum ayıp arkadaşlar. Onun içinde var ya. Oha, CD'sini bile çıkardı ya. Onun içinde dünya kadar dosyam var arkadaşlar. Yapma kanka, yeter ama bak bokunu çıkartıyorsun. Kanka harbi ayıp ediyorsun ya.
Ha?
Ver bakayım bir.
Anasını satayım, bir tane telefonum vardı. Lan daha bilgisayar alamadan, telefonun borcunu bitirmeden gittin ezdin ama. İkinci elde lan, param yok param.
Sen bunu bu hale getirdin ya. Ben sana neler yapacağım. Aa, size yemin olsun. Geç lan arabaya. Geç.
Tamam. Arkadaşlar açıkçası şöyle söyleyeyim. Laptopun benim için bir önemi yoktu. Sadece bilgilerim vardı ama giden Rıdvan'ın eşyası olduğu için telefon olarak üzüldüm. Çünkü Rıdvan'ın bir tane telefonu var. Ve onun için sıkıntı oldu. Kötü bir şey koymak istemiyorum. Bu seferlik pas olsun diye balon koyacağım. Bir tane de kendi eşyamı koyacağım. Kendi eşyam da riskli olacak ama benim için. Kameramı koyacağım arkadaşlar. Bu kameranın anası çok iyi. Yani Rıdvan'ın eşyasını pas geçiyorum. Kendi eşyalarımdan birisini koyuyorum. Bu kadar da merhametliyim şerefsiz Rıdvan. Eğer ki bu videoyu izliyorsan kulaklarını aç, beni dinle. Şu an duymuyorsun beni ama neyse gel. Koydum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi içeriye geçmenin vakti. İnşallah Rıdvan geri demezsin lütfen. Rıdvan'cığım, ileri mi geri mi kardeşim? Biliyorum üzgünsün. Benim de laptopumu kırdın az önce. CM Punk gibi parçaladın. Ama olsun. İleri mi geri mi? Sana kalmış.
Kanka benim daha kaybedecek bir şeyim yok. Bas ileri gitsin ya.
Bas ileri gitsin diyorsun ha. İyi lan. Basıyorum. Ama çıkan sesten biraz rahatsız olabilirsin.
Neyim kırıldı yine?
Korkma korkma. Balon patlattık. Korkma. Korkma korkma.
Ananı satayım oğlum bari Kur'an çarpsın ya yeter.
Nasıl da korkuyor, nasıl da heyecanlanıyor. Sırf senin için yaptım ha, yemin ediyorum. Aa, tamam. Ben arabaya geçiyorum. İstediğini koy eşyalarından. Ama artık kameramı koyamazsın çünkü kameranın faslı geçti. Buradan istediğin eşyayı koyabilirsin. Zaten en değerli eşyamı kırdım, parçaladım.
Şimdi arkadaşlar.
Sen...
Ya benim mousepad'im gidecek. Yeni bilgisayar alma hayallerim vardı. Onun için almıştım. Ya da Yasin'in anakartı gidecek. Bir daha da bu videoyu bile montajlayamayacak belki de. Biz gariban adamız. Biz alamayız ama bu neyse. Konuşmayacağım. Az önce ileri dedi. Yine psikolojik olarak ileriyi düşünür diye düşünüyorum. Neyse zaten en önemli eşyam <clears throat> telefonum da. Enes Batur bu videoyu izliyorsan gözünü seveyim bana telefon al. <laughs> Kur'an çarpsın, yazıklar olsun, sen çağır koşa koşa geleyim. Bunda para mara yok. Çağırıyor videosuna bir de üstüne yetmiyormuş gibi telefonumu ezdi ya. Arkadaşlar şaka bir yana gülüyorum ama şu an içim nasıl parçalanıyor anlatamam.
İnşallah Yasin'in anakartı parçalanır. Kalbim gibi.
Tamam koydun mu? Sabahtan beri ne açıklama yaptın lan? Bir saattir anasını satayım seni bekliyorum. Gidiyorum.
Nereye gitmek istiyorsun?
<laughs> Nereye gitmek istiyorum? Ben ileri gideceğim lan. Bu sefer gene ileri gideceğim. Benim eşyamın hangisini koydun? Anakartı koydun değil mi? O kaldı.
Zaten.
Tamam geçiyoruz arkadaşlar ileriye. Gel. İnşallah senin eşyan. Oğlum anakart mı kırılıyor lan Ferit? Anakart mı gidiyor lan? Anakart mı gidiyor? Bas bas. Bas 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 bas.
Oha.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır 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 ya. Hayır ya, ciddi misin ya? Hayır ya. Cidden anakart mı gitti? Lan hayır. Hayır ya. Şerefsizsin sen ya köpek. Senin eşyan kaldı mı burada hiç? Kalmadı değil mi? Neyse bir tane daha CD'm var.
Hayır ya.
Kırayım mı lan?
Hayır.
Tamam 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 bir şey yapmıyorum. Tamam tamam bir şey yapmıyorum.
GTA 5'ini de alırım.
Al tamam bir şey yapmıyorum. Lan lan! Anakart sen kendi eşyan olarak ne koydun?
Mousepad'imi koydum.
Ha. Vay anasını satayım. Neyse kurtarabildiğimiz arkadaşlar gelin. GTA 5'imi kurtardım. Kameramı kurtardım. Saat ve kolyem duruyor.
Al.
Rıdvan sen neyi kurtardın?
Bak bunu kurtardım. <laughs>
Baya. Oğlum gül gibiydi lan. Kur'an çarpsın gül gibi laptop mahvoldu. Neyse.
Oğlum ben hiçbir şey kurtaramadım.
Yapacak bir şey yok.
Bu ne oğlum? Oğlum telefonum gitti. Ver telefonumu versene, annemi arayayım ya.
Yok. Tamam ararsın, gel videoyu bitirelim gel.
Kanka 2 dakika arayayım.
Tamam tamam gel lan gel. Gel videoyu bitirelim gidersin.
Ya oğlum ya, Kur'an çarpsın ne yapacağım ben ya?
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar güzel ve eğlenceli bir video oldu. Benim için zararlı bir video oldu. Rıdvan için aşırı zararlı bir video oldu. Umarım sizler beğenip eğlenmişsinizdir. Eğer ki bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıkacak. Onları da tıklayarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Ha söyle.
Instagram'dan yazarsanız artık yapacak bir şey yok. Bilgisayara girdikçe bakarım. Telefonum artık yok, nasıl alacağım bilmiyorum. İş güç yok şu an. Allah belasını versin böyle videonun ya.
<laughs> Bye bye.